Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız da ayrıca mutlu olurum arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir model buldum. Onu anlatacağım inşallah. Hemen ip numaralarına geçelim. Arkadaşlar bu arada bu ipler 4 katlıdır. Oyalı suni iptir. Bu iplerden almak isterseniz kapıda ödemeli bir şekilde Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan alabilirsiniz. Şöyle 98 502, bu da 269 arkadaşlar. Ben modelimin bu şekilde zürafasını hazırlamıştım. Bir dakika. Evet. Şuradan 3 tane atladım. 1, 2, 3. Dördüncüye düğümümü atmışım. Şimdi şuraya 3 tane daha zürafa yapacağım. 1. Bu ipimizin altta olması gerekiyor. 2 Bu şekilde arkadaşlar. 3. 3 tane yaptıktan sonra bunu keseceğim. Bunu kestim. Başa geliyorum. Şuraya düğümümü atıyorum. Küçük bir tane pırpır yapıyorum. Bakın burası küçük olacak. Bu pırpırın üzerine bir tane daha aynısından pırpır yapacağım. Pırpırımı yaptım. Hemen aşağıya iniyorum. Tekrardan şu kısma bir tane daha pırpır yapıyorum. Düğüm attığım yere küçük bir pırpır yapıyorum. Burada iki tane pırpırımız oldu. Dip kısmına tekrardan iniyorum arkadaşlar.
İndim ve buraya tekrardan düğüm atıyorum. O yukarıki kısma. Buraya bir tane daha yaprağımızın pırpırını yapıyorum. Bakın. Pırpırımız bu şekilde yaptım. Tekrardan aşağıya iniyorum. Şuraya, şu kısmı arkadaşlar düğüm atıyorum. Ve düğümümü attım. Ve buraya bir tane daha pırpır yapacağım. Şimdi dal kısmını yapacağım arkadaşlar. Bir tane yaptım. Şuraya ikinci pırpırımı yapacağım o pırpırın üstüne. Şu kısmını bir tık büyük yapmışım. Tekrar bunun üzerine pırpırımı yapıyorum. Bu şekilde pırpırımız oldu. Şuradan bunun ikincinin dip kısmından indiriyorum. Şuradan tekrardan indiriyorum aşağıya. Kamera karşısında kameradan bakaraktan yapmak çok zor. Arkadaşlar, o yüzden düzgün olmuyor bazı şeyler. Kusura bakmayın. Bu şekilde yaprağımı yaptım. Ve şuradan döndürüyorum arkadaşlar. Bu yaprağın aynısından şunun iç kısmına da, şuraya da aynısından yapıyorum. Bir tane pırpırımı yapayım. Düğümümü attım. Şuraya tekrardan Bir tane daha küçük bir pırpır yapıyorum. Evet arkadaşlar, şu iç kısma şuraya 3 tane bu şekilde pırpırımı yapıyorum ve ben bunu yapıp hemen geleyim arkadaşlar. Çünkü videom çok uzun oluyor. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde yeşil kısmımı da bitirdim. Şöyle göstereyim. Şuraya şu bir tane pırpırımızın içine ipimizi düğümümüzü atıyoruz. Buraya 5 tane pırpır dolduracağım arkadaşlar. 1 2 3. Arkadaşlar ben bu pırpırlarımı arkada hemen yapayım. Geleyim, videom çok uzun olacak. Evet arkadaşlar, ben burayı bitirdim. Şuradan iğnemi düğüm atacağım. Bu birinci pırpırımın içinden. Şuradan düğümümü attım. Sayıyorum arkadaşlar. 1, şöyle 2, 3, 4, 5. 10 tane pırpır yapmıştım arkadaşlar. 5 tanesini bu tarafa aldım. Tekrardan buradan başlıyoruz. Buraya küçük bir git gel kaya yapacağım arkadaşlar. İp atmadan yapıyorum farkındaysanız. Tekrardan şuraya bir tane daha düğüm atıyorum. Modelimi çeviriyorum. Şuraya düğüm atıyorum.
Şuradan tekrardan yapıyorum arkadaşlar. Böyle şurada da bir tane kalıyor. Bu şekilde bunu kesiyorum. Aynısından buraya da yapıp hemen geliyorum. Evet, bakın bu şekilde ikisini de tamamladım. Şuradan bu renk ipimi alıyorum. Şu dip kısmına bir tane düğüm atıyorum. Şuraya hemen şuralardan arkadaşlar sırasıyla ipimi gezdiriyorum. Düğüm ataraktan şöyle bakın şuradan hemen aşağıya ineceğim. Bakın şuraya geçiş yapıyorum. Şurayı bir tık şöyle sıfır yapmadım çünkü buraya da pırpır yapacağım. Sırasıyla yapıyorum arkadaşlar. Şuradan şöyle bir tane daha düğüm atıyorum ve bitiriyorum.
Modelimizin bir kısmı böyle olacak. Tekrardan şu ipimi alıyorum. Buraya 3 tane pırpır yapacağım. Şöyle 1, 2, bu da bakın 3 tane oldu. Hemen bunu şuradan kesiyorum. Kestikten sonra diğer renk ipimi alacağım arkadaşlar. Şuraya şu kısmı, şu dip kısmı, ipimin düğüm atamadım. Ay bugün o kadar rahatsızım ki biraz halsizim. Kusura bakmayın. Enerjik değilim. Direkt şuraya geçtim. Sonra diğerine geçiyorum. Şuraya da geçtim. Şuraya dip kısmından tekrardan bu şekilde modelimizde arkadaşlar. Hemen şunları da keseyim. Evet, şöyle bir göstereyim. Şimdi ben şu diğer yaprağımı da tamamlayayım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın ben modelimi bu şekilde bitirdim. Çok tatlı ve çok minnoş bir model oldu. Şöyle göstereyim. Şöyle arkası da şöyle arkadaşlar modelimin.
Evet kızlar, bugünkü modelim buydu. Şöyle daha net görün. Kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız da ayrıca mutlu olurum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.